Merhabalar, iyi günler. Edirne'den Volkan Bey'in 2008 bir aracı var. Ona camper van tipinde bir araç yapmak istiyor kendi aracını. İşte bir yatak ihtiyacı oldu. Bize talep etti. Biz yatağını yaptık. 1 metre 110 santim eninde. 48 santim yüksekliğinde, 185 boy olarak. Bu da arka bagaj haznemiz olarak çıkacak. Sağ taraf yatağımız, sol tarafta da evye, mutfak, yaşam ünitesi olacak. Buraya yine seyahat esnasında valiz eşya konulabilir. Bir de içeriden bakalım. Bir tane emniyet kemeri başlık. Bir de ön tarafı buradan da ulaşabiliyoruz. Açılım yapmak istediğimiz zaman sağ elimiz tetik mekanizmasını boşalttığımız zaman sol el profili aldığı zaman tetik mekanizmamız yine çalışıyor. Şu şekilde bir yatağımız oluyor. Bir de arka görüntü yap. Sana zahmet.
Aynen.
Toplayalım mı? Gel. Şimdi yatak işlemimiz bitti. Toplayacağımız zaman şuradan tetik mekanizmamızı boşaltıyoruz. Kendini toplayıp kilitliyor. İyi günler de kullanın. Teşekkür ediyoruz. Edirne'ye hayırlı olsun.
Biz de çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık.